Abi hem çıkmayacağını biliyorsun hem de tıraş oluyorsun. Ne gerek var?
Ermiş, bu hakim kısmı var ya, tuhaftır. Karşısında dik adam görmek ister. Temiz adam görmek ister. En azından cezaevinde temizlenmiş adam görmek ister. İlla o 59. maddeyi uygulayacaklar ya, onun karşılığını bile görmek isterler.
59. madde ne?
Senin iyi halini göz önünde bulunduracağım. Cezalandırırken. Demek gibi bir şey Ferman.
40 yılda 40 günün hesabını mı yaparsın Çakır abi?
Ben hakim olurum, sen mahkum. O zaman kaç dakikanın hesabını yapıyorsun görürüz Ferman Efendi. Tek kesikte mahkum olursun, ona göre kes.